Soğuk algınlığı mevsimi kapıyı beklenmedik anda çalar. Tıpkı hafta sonu elinde matkapla gelen komşu gibi. Peki yatağa düşmeden ayakta kalmak için gerçekten neyin yardım edebileceğini biliyor musunuz? Sıradan sebzeler. Bugün size sadece bağışıklığınızı güçlendirmekle kalmayıp aynı zamanda gerçekten lezzetli olan 7 sebzeden bahsedeceğim. Hatta içlerinden birine eskiden ilaç gözüyle bakılıyormuş. Sonuna kadar kalın, sürpriz olacak. Bağışıklık sistemi vücudunuzun iç güvenlik gücü gibidir. Eğer güçlüyse virüsler size yaklaşmaya bile cesaret edemez. Peki ya zayıflarsa? İşte o zaman işiniz zor, en ufak bir hapşırık bile sizi bir hafta yatağa düşürebilir. Birçoğumuz hemen eczaneden vitamin takviyelerine koşar. Oysa doğa her şeyi çoktan düşünmüş. Sebzelerde ihtiyacımız olan tüm vitaminler, mineraller ve antioksidanlar mevcut. Hem de yan etkisiz, üstelik reçetesiz. Brokoli, tabağınızdaki sadece küçük yeşil bir ağaç değil. O gerçek bir süper gıda ve dünya genelindeki doktorlar ve diyetisyenler ona boşuna bu kadar değer vermiyor. Sadece bir fincan brokoli günlük C vitamini ihtiyacınızın neredeyse tamamını karşılar. Bildiğiniz gibi C vitamini güçlü bir bağışıklık sisteminin en büyük destekçilerindendir. Vücudun enfeksiyonlarla daha hızlı başa çıkmasına ve hastalıklardan sonra iyileşmesine yardımcı olur. Ama brokolinin faydası sadece C vitamini ile sınırlı değil. İçinde sülforafan adında bir madde bulunur. Bu, hücrelerinizdeki savunma enzimlerini harekete geçiren güçlü bir antioksidandır. Basitçe söylemek gerekirse, vücudun virüsler, bakteriler ve iltihaplarla savaşmasına yardımcı olan içsel bir kalkan oluşturur. Üstelik eczane vitaminlerinin aksine brokoli tamamen doğal bir üründür. Kimyasal yok, yan etki yok, sentetik madde yok, sadece saf fayda. Brokolinin bağışıklığınıza gerçekten faydalı olması için onu doğru pişirmek çok önemlidir. En iyi yöntem buharda pişirmektir. Bu şekilde hem vitaminler hem de sülforafan korunur. Üzerine biraz sarımsak, zeytinyağı ve bir tutam tuz ekleyebilirsiniz. Hem lezzetli hem de çok faydalı olur. Eğer şimdiye kadar brokoliden uzak durduysanız ona bir şans daha verin. Belki de en sevdiğiniz sebze olur, özellikle de daha az hastalandığınızı fark ettiğinizde. Şimdi sıra sarımsakta. Doğal bir ilaç olarak uzun zamandır biliniyor ve bunun iyi bir nedeni var. Hatta ona doğanın antibiyotiği bile deniyor. Sarımsağın ana etken maddesi allisin. Bu madde sarımsağı ezdiğinizde veya doğradığınızda ortaya çıkar. Allisin güçlü antiseptik ve antiviral özelliklere sahiptir. Vücudun virüslerle, bakterilerle ve mantarlarla savaşmasına yardımcı olarak enfeksiyonun yayılmasını engeller. Ama hepsi bu kadar değil. Sarımsak kan dolaşımını iyileştirir, kanı sulandırır ve bağışıklık hücrelerinin iltihap bölgesine daha hızlı ulaşmasına yardımcı olur.
Basitçe söylemek gerekirse sadece bağışıklığı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda vücudun tehditlere karşı tepkisini hızlandırır. Bir püf noktası var. Sarımsağın etkili olması için çiğ tüketilmesi gerekiyor. Evet, kokusu pek hoş olmayabilir. Ama günde birkaç diş bile savunmanızı üst seviyeye çıkarır. Ekmek dilimlerinin üzerine sürebilir, salatalara ekleyebilir veya sadece ince ince doğrayıp suyla yutabilirsiniz. Çok lezzetli değil belki ama kesinlikle etkili ve en önemlisi hastalanmayı beklemeyin. Sarımsak önleyici olarak çok daha iyi çalışır. Onu beslenme düzeninizin bir parçası yapın, böylece soğuk algınlığı sizi hazırlıksız yakalamaz. Sıradaki konumuz havuç. Evet, o bildiğimiz, göz sağlığıyla ilişkilendirdiğimiz turuncu güzellik. Ama onun bir sırrı var. Sadece gözlere değil, bağışıklığa da hizmet ediyor. Hem de oldukça güçlü bir şekilde. Buradaki başrol oyuncusu beta karoten. Beta karoten A vitamininin öncüsüdür ve mukoz zarların korunmasında kilit rol oynar. Mukoz zarlar ise virüslere karşı ilk savunma hattımızdır. Burunda, boğazda, akciğerlerde. Bunlar sağlıklıysa virüslerin içeri girmesi çok daha zorlaşır. A vitamini ayrıca bağışıklık hücrelerinin üretimine de destek olur. Yani havuç yiyin, iç ordunuz daha güçlü ve tehditlere karşı daha hızlı tepki versin. Havuç beslenme düzeninize kolayca dahil edilebilir. Salatada çiğ olarak, çorbaya rendelenmiş, baharatlarla fırında pişirilmiş haliyle. Hatta taze sıkılmış meyve suyu olarak da tüketebilirsiniz. Özellikle elma ve zencefille harika gider. Lezzetli, ferahlatıcı ve son derece faydalı. Yani bağışıklığınızı her gün desteklemek isterseniz havucu sürekli müttefikiniz yapın. Ucuz, kolay ulaşılabilir ve gerçekten işe yarıyor. Şimdi sıra ıspanakta. Evet, o bildiğimiz yeşil yaprak. Hani şu çizgi film kahramanı Temel Reis'in yiyip güçlendiği. Doğrusu ne yaptığını biliyormuş. Ispanak tam anlamıyla bir besin deposu. İçinde A, C, E vitaminlerinin yanı sıra folik asit ve demir bulunur. Tüm bunlar bağışıklık sisteminiz için adeta yakıt görevi görür. C vitamini enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olur, A vitamini mukoza zarlarını güçlendirir. E vitamini ise hücreleri hasardan korur. Folik asit yeni bağışıklık hücrelerinin üretimi için hayati önem taşır. Ve tüm bunlar tek bir yeşil yaprakta. Ispanak özellikle çiğ tüketildiğinde harikadır. Salatalarda, smoothielerde veya sandviçlerde.
Ancak hafifçe sotelense veya haşlansa bile faydalı özelliklerinin çoğunu korur. Ispanağı sabah omletinize, yeşil smoothie'nize, hatta makarnanıza ekleyin. Onu beslenme düzeninize ne kadar kolay dahil edebileceğinize ve ne kadar çabuk alışkanlıklarınızın bir parçası olacağına şaşıracaksınız. Ispanağı düzenli tüketmek sadece bağışıklık sistemini güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda genel enerjiyi artırır, yorgunlukla savaşır ve kan sağlığını destekler. Mutfağınızın çok yönlü kahramanı. Sıradaki kahramanımız kırmızı biber. Parlak renkli, sulu ve tatlı. Sadece göze hoş gelmekle kalmıyor, aynı zamanda vücudunuzu da koruyor. Hem de gerçekten etkili bir şekilde. Şaşıracaksınız ama kırmızı biberde portakaldan bile daha fazla C vitamini var. Kimi zaman 2 hatta 3 katına kadar çıkabiliyor. Yani bağışıklık sistemine virüslerle mücadelede büyük destek sağlıyor, beyaz kan hücrelerinin üretimini teşvik ediyor ve hastalık sonrası iyileşmeyi hızlandırıyor. Ama hepsi bu kadar değil. İçeriğinde bol miktarda antioksidan var. Beta karoten, likopen, flavonoidler, bu antioksidanlar hücreleri hasardan korur, iltihaplanmayı yavaşlatır ve genel bağışıklık sistemini güçlendirir. En güzel yanı şu, biberi hazırlamak için özel bir çaba harcamanıza gerek yok. Çiğ olarak salatalara doğrayıp yiyebilirsiniz. Zeytinyağında közleyebilirsiniz. Sebze yemeklerine ekleyebilir, hatta içini doldurabilirsiniz. Hem lezzetli hem de faydalı. Peki ya tatlı yerine ne atıştırsam diye mi düşünüyorsunuz? Çıtır çıtır taze kırmızı biber harika bir alternatif olacaktır. Tatlı ama şeker içermiyor ve aynı zamanda sağlığınıza katkı sağlıyor. Yani eğer güçlü bir bağışıklık sistemi istiyorsanız kırmızı biber buzdolabınızdan eksik olmamalı. Soğuk algınlığına karşı rengarenk bir kalkanınız olsun tam da mutfağınızda. Şimdi zencefile geçelim. Keskin, baharatlı ve biraz asi, bağışıklık sisteminizi harekete geçirmek için tam gereken şey. Zencefil anti-enflamatuar ve antiviral özellikleriyle bilinir. Hepsi de gingerol sayesinde iltihabı azaltan, metabolizmayı hızlandıran ve kan dolaşımını artıran aktif bir madde. Yani bağışıklık hücreleri daha hızlı hareket eder ve vücut tehditlere daha çabuk tepki verir. Bunun yanı sıra zencefil soğuk algınlığının ilk belirtilerinde harika yardım eder. Boğaz ağrısını hafifletir, ısıtır ve ateşi düşürür. Boşuna değil, çaya, meyve sularına ve ev yapımı sağlık şotlarına ekleniyor. Zencefil taze olarak limonlu ılık suya eklenebilir. Çaya rendelenebilir. Çorbalara, Asya mutfağı yemeklerine ve hatta hamur işlerine bile katılabilir. Azıcık zencefille yemeğiniz artık sadece lezzetli olmakla kalmaz, aynı zamanda şifalı da olur. Sadece bağışıklığı desteklemekle kalmaz, aynı zamanda sindirimi iyileştirmeye de yardımcı olur.
Ve bu da vücudun vitaminleri emme ve virüslerle savaşma yeteneğini doğrudan etkiler. Eğer vücudunuzun virüslere adeta bir özel harekat ekibi gibi tepki vermesini istiyorsanız, özellikle sonbahar-kış döneminde beslenme düzeninizde zencefil mutlaka olmalı. Kan dolaşımını canlandırır ve tetikteyiz mesajı verir. Ve geldik lahanaya. Evet, evet, o bildiğimiz, çocukluğumuzdan beri aşina olduğumuz sıradan lahana. Ama bu sadeliğin arkasında gerçek bir süper güç yatıyor. Beyaz lahana, kırmızı lahana, brokoli, Brüksel lahanası, hangi tür olursa olsun glutamin içerir. Bu, bağışıklık hücrelerini besleyen ve daha etkili çalışmalarına yardımcı olan bir amino asittir. Glutamin olmadan bağışıklık sistemi yakıtsız kalmış gibidir. Ayrıca lahana, bağırsak sağlığını destekleyen lif açısından zengindir. Bildiğimiz gibi güçlü bir bağışıklık sistemi %70 oranında bağırsaklara bağlıdır. Sindirim iyi çalıştığında vücudun dış tehditlere karşı savaşması daha kolay olur. Kırmızı lahana, antosiyaninler yani iltihapla savaşan antioksidanlar açısından tam bir rekortmen. Turşu lahana ise tam bir probiyotik deposu. Bağırsak florasını onarır, bağışıklık tepkisini güçlendirir ve üstelik kolay sindirilir. Lahanayı dilediğiniz gibi hazırlayın. İster soteleyin, ister çorbaya ekleyin, ister taze salatada yiyin ya da turşusunu kurun. Bu seçeneklerin her biri sağlığınız için birer yatırım. Lahana bütçe dostu, kolay ulaşılabilir ve buna rağmen değeri bilinmeyen bir süper gıdadır. Eğer haftada birkaç kez bile olsa diyetinizde yer veriyorsanız, güçlü bir bağışıklık sistemine doğru şimdiden büyük bir adım atmışsınız demektir. Şimdi dikkat! Bu sebzeleri beslenmenizde bir araya getirdiğinizde etki katlanarak artıyor. Adeta bir süper kahraman ekibi gibi düşünebilirsiniz. Her biri tek başına güçlü ama bir araya geldiklerinde adeta yenilmez oluyorlar. Bilim insanları şunu kanıtladı. Bu sebzeleri düzenli olarak tüketmek viral hastalık riskini %40'a kadar düşürüyor. Hatta bazıları hastalıktan sonraki iyileşme sürecine bile destek oluyor. İşte bu. Şaşırtıcı değil mi? Üstelik tüm bunlar hemen buzdolabınızda. Gördüğünüz gibi güçlü bir bağışıklığa giden yol ilaçlardan değil, lezzetli ve kolayca ulaşılabilen sebzelerden geçiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bize yazın. Sizin evinizde her zaman bulunan sebze hangisi ve onu genelde nasıl hazırlıyorsunuz, okumak çok keyifli olacak.